Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dedim de ben niye elimi şaplattım gereksiz yere. Merhaba arkadaşlar, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zombi öldürme oynuyoruz ama bu bildiğimiz gibi bir oyun değil arkadaşlar. Şöyle ee, müziği güzel bu arada. Bir zombi istilası şehri her tarafı kaplamış. Biz arabayla zombileri ezmeye geçiyoruz, çalışıyoruz. Atlamayacağım. Vay. Dikkat! Tüm kurtulanlar gök askeri üssü konuşuyor. Daha fazla durduramıyoruz.
Damn.
Kahretsin. Son uçağımız şimdi sığınak limanına doğru. Burada bir tahliye gemisi ayrılacak. Oğlum ne kadar hızlı yapıyorsun. Tüm kurtulanları davet ediyoruz. Derhal.
Hmm. I need a car.
Bir araca ihtiyacım var.
Any car.
Herhangi bir araca. Oğlum o kadar hızlı geçtik ki okuyamadım lan. Tamam başlayalım. Uy ne güzel. Ananızı bellerim lan sizin. Ez ez. He. Yakıt tükendi. Oğlum sen bir kilometreye kadar on iki kilometre belki bitiri bir kilo bir kilometre ne lan? on iki milyar kilometre gideceksin. Öyle bir sayı olmadı biliyor musun? Kırdık kaporta maporta pertanga. Uy. Ön teker kaldır onu kaldırma. Vazgeçtim. Git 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 git. Aa orada bayır vardı. Geçebilirdi şimdi ya. Ben bayağı bir para toplayacağım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ben bir iyice bir para topluyorum. Geliyorum arkadaşlar.
Şöyle evet arkadaşlar, e, bir bayağı bir <laughs> dediğim birkaç el oynadım. Şöyle motoru geliştirelim. Lastiği geliştirelim. Bir zırh takalım. Uy. Şunu şuraya al. Evet arkadaşlar, e, şey yaptım ben bayağı bir bayağı para topladım. Motor motoru güç, güçlendirdim, zırh taktım, şey yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım. Hızımız falan iyi. Uy bak. Burada artık parçalanmıyor diyecektim de parçalanıyor hala. Bas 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 bas. Bu arada yeni araba da alabiliyoruz ama gittikçe, yani şimdi istesem alamıyorum. Parayla hiçbir alakası yok. Ee, biz yol kat ediyoruz arkadaşlar. Bu arada özür dilerim. Yol kat ediyoruz. Yol kat ettikçe yeni bir araba yukarıda gö- belki görebilirsiniz arka lan ters döndü. Yukarıda belki görebilirseniz yukarıda en sonunda bir araba şey var. Oraya geldiğinde arkadaşlar yeni bir araba modeli açılıyor. Şu açılıyor. Ya bir dur tablet. Heh, tamam. Ne bileyim bir anda video gitti sandım arkadaşlar. Ağırlığımızı artıralım biraz daha diyecektim. Ağırlığımızı artıralım. Artıralım. Konuşamadım. Özür dilerim. Ağırlığımızı artırınca arkadaşlar mesela böyle uçmuyoruz. Hani mesela arabamız sürekli parçalanmıyor. Bu, da, bu arada yanda odun kesiyorlar. Onun sesi. Uy, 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 uy. Oh. Aa, çıka ağırlığı. Niye çok yavaş? Benzini falan bitmemişti oysa. Neyse arkadaşlar, bunu da oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Hadi. Bu arada şu nitro yandaki. Benzinimiz çok az kalınca kullanacağım. Hadi hadi hadi. Kasap numarayı bu otuza bölüyor herkesin. Kasap numarayı. Bak şimdi geçtim. Aa, yukarıdan geldim.
Whee! Neyse. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım videomuzu beğenmiştiniz, beğenmişsinizdir ve hala kanala abone ol, olmadıysanız abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Öptüm.